Demet Akbağ kimdir? Demet Akbağ, bin dokuz yüz doksan beş ve iki bin iki yılları arasında yayınlandığı ilk günden beri televizyon izleyicisinin büyük beğenisini toplayan Bir Demet Tiyatro'daki Lütfiye, Feriştah ve Züleyha karakterleriyle üne kavuşan oyuncu. Demet Akbağ, yirmi üç Aralık bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde İstanbullu bir ailenin kızı olarak Denizli'de dünyaya geldi. Dedesinin memuriyeti nedeniyle çocukluğu Denizli'de geçti. Babası gazeteci ve fotoğrafçı Oktay İybar'dır. Annesi Benan Hanım'dır. Sedef ve Kemal adlarında kardeşleri vardır. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında lise yıllarında anne ve babası ayrıldılar. Bu sebeple İstanbul Kız Lisesi'nde başladığı liseyi Erenköy Kız Lisesi'nde bitirdi. bin dokuz yüz seksen ikide İstanbul Belediye Konservatuvarı'na girdi. Okulu dört yılda tamamladı. Sedef İybar adında bir kız kardeşi vardır. bin dokuz yüz seksen iki yılında amatör olarak başladığı tiyatro hayatına bin dokuz yüz seksen üç yılında dahil olduğu Gönül Ülkü Özcan, Gazanfer Özcan tiyatrosuyla devam etti. Kurulduğu tarihten beri çalıştığı Beşiktaş Kültür Merkezi'nin dışında kent oyuncuları, Hadi Çaman, Yeditepe oyuncuları, Deve Kuşu Kabare, Dormen Tiyatrosu ve Orta Oyuncular gibi topluluklarla çalıştı. bin dokuz yüz seksen yedide Magazin Gazetecileri Derneği tarafından yılın televizyon yıldızı seçildi. bin dokuz yüz doksan üç yılında Antalya Film Festivali'nde Tersine Dünya adlı filmdeki rolüyle Altın Portakal ödülünü aldıktan sonra bin dokuz yüz doksan beş yılında İsmail Dümbüllü, bin dokuz yüz doksan altı, bin dokuz yüz doksan yedi ve bin dokuz yüz doksan sekiz yıllarında Altın Kelebek Yılın Komedi Sanatçısı, bin dokuz yüz doksan altı ve bin dokuz yüz doksan yedi yıllarında da M G D Komedi Sanatçısı ödüllerinin sahibi oldu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Yılmaz Erdoğan'la birlikte pek çok başarılı tiyatrocuyu bünyesinde barındıran Bir Demet Tiyatro dizisinde yer aldı. Yine büyük ilgi toplayan ve Yılmaz Erdoğan'la birlikte çektiği Oto Gargara, Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü ve Bana Bir Şeyler Oluyor adlı oyunlarda yer aldı. Televizyon ekranında yer aldığı diğer yapımlarsa Ölümsüz Aşk adlı dizi ve Reha Muhtar, Hülya Avşar ve Beyazıt Öztürk'le birlikte yorumcu olarak yer aldığı Pişti programıdır. Demet Akbağ bin dokuz yüz seksen yılında birinci evliliğini İskender Akbağ ile yaptı. bin dokuz yüz seksen dört yılında boşandı. Bodrum'da yaptığı Bodrumlu mimar Saim Arpat ile ikinci evliliğini ise ancak sekiz ay sürdürebildi. bin dokuz yüz seksen altı yılında boşandı. Demet Akbağ üçüncü evliliğinde on dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Zafer Çika ile Milano'da evlenmiştir. iki bin yılında doğan Ali adında bir oğlu vardır. iki bin sekiz yılında Kanal bir'de yayınlanan Süper Aile adlı yarışma programının sunuculuğunu yapmıştır. iki bin on üç yılında Show T V'de yayınlanan Benzemez Kimse Sana yarışmasının sunuculuğunu Murat Başoğlu yaptı. Jüri koltuğunda ise Seyfi Dursunoğlu, Erol Evgin ve Demet Akbağ oturdu. iki bin on beş yılında yönetmenliğini Çağan Irmak'ın yaptığı Nadide Hayat adlı sinema filminde Demet Akbağ, Yetkin Dikinciler, Ümit Erlim, Sevil Akı, Suzan Kardeş gibi oyuncular rol aldı. iki Aralık iki bin on altı tarihinde vizyona giren ve senaryosunu Gupse Özay'ın yaptığı Görümce adlı filmin yönetmenliğini Kıvanç Baruönü yaparken başrolde Gupse Özay oynadı. Diğer oyuncularsa Buğra Gülsoy, Eda Ece, Zeynep Kankonde, İnci Pars, Anıl Tetik, Larissa Gasemer, Demet Akbağ, Ayberk Atilla, Ayşegül İşsever oldu. Demet Akbağ'ın oynadığı tiyatro oyunları şunlar: Haybeden Gerçeküstü Aşk, Bana Bir Şeyler Oluyor, Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü, Aşkımızın Gemisi Fındık Kabuğu, Yorgun Matador, Yolun Yarısı, Artiz Mektebi, Azizname, Otogargara, Kadınlık Bizde Kalsın, Aşkımızın Gemisi Fındık Kabuğu, Beyoğlu Beyoğlu, Deliler, Arzu Tramvayı, Davacı, Bir Demet Tiyatro. Ödülleri ise şu şekilde. dördüncü Yeşilçam Ödülleri En İyi Kadın Oyuncu, yirmi altıncı Siyah Türk Sineması Ödülleri En İyi Kadın Oyuncu, dokuzuncu Sadri Alışık Ödülleri En İyi Kadın Oyuncu, on ikinci Çasot En İyi Kad-, En İyi Oyuncu Ödülleri En İyi Kadın Oyuncu, on altıncı Ankara Film Festivali En İyi Kadın Oyuncu, otuz sekizinci Antalya Film Şenliği En İyi Kadın Oyuncu, otuzuncu Antalya Film Şenliği En İyi Yardımcı Kadın Oyuncu. Ünlü oyuncunun, ünlü oyuncunun filmleri ve dizileri ise şunlar: Tatlım Tatlım, Görümce, Niyazi Gül Dört Nala, Nadide Hayat, Eyvah Eyvah üç, Analı Oğullu, Sevdalı, Kış Uykusu, Hükümet Kadın, Fırıldak Ailesi, İstanbul'un Altınları, Kurtuluş Son Durak, Sen Harikasın, O Nokta Çocukları, Elveda Rumeli, Hanım Hanımcık, Bir Demet Tiyatro, Organize İşler, Sevinçli Haller, Vizontele Tuğba, Neredesin Firuze, Şen Kahkahalar, Vizontele, Bir Demet Yerli Film, Bir Demet Kahkaha, Otogargara, Bir Demet Tiyatro, Kadınlık Bizde Kalsın, İbo Show, Tersine Dünya, Varsayalım İsmail, Laf Lafı Açıyor, Homoti, Perihan Abla, Davacı.